Bilgi. X küçük eşit A. X A'ya eşit veya A'dan küçüktür arkadaşlar. Küçük eşitliği daha önce de görmüştük. Ay Yıldız İnşaat firması elindeki daireleri satmak için aşağıdaki gibi bir kampanya düzenlemiştir. Bu kampanyayı değerlendirip ev almak isteyen Birol Bey'in almak istediği herhangi bir daire için ödeyeceği tutarı gösteren eşitsizlik hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman fiyatlar üzerinde belli indirimler yapılmış. Önce birinci daireye bakalım. 500 bin lirada %25 indirim. %25 dörtte 1 demektir arkadaşlar. 500 bin liranın dörtte biri nedir? 125 bindir. 125 bin inerse fiyat 375 bin olur arkadaşlar. Bütün hepsinin fiyatlarını bulmamız lazım. 400 bin liranın %20'si %20 5'te 1 demektir. 400 bini 5'e bölersek ne olur? 80 bin olur. 80 bin lira inerse 320 bin lira olur arkadaşlar. 400 bin lirada %15 indirim. 400 binin %15'i arkadaşlar 60 bin olur. 60 bin lira indirirsek eğer 340 bin liraya düşer fiyat. 300 bin lirada %20 indirim. %20 5'te 1 demekti. 5'te 1 300 binin 60 bin olur ve 60 bin inerse indirimle 240 bin liraya düşer arkadaşlar. Devam ediyoruz. 280 binin %10'u da nedir arkadaşlar? 28 bindir. %10 onda 1 demek çünkü. 28 bin lira düşerse 280 binden arkadaşlar 252 bin lira olur. Şimdi bakıyoruz, minimum en az ödeyebileceği alacağı ev 240 bin lira. Bu en az. En çok ödeyerek alacağı evde ne olabilir? 375 bin lira olabilir. Bu da en çok arkadaşlar. O halde ödeyebileceği ücret 240 bin dahil, 375 bin dahil ve aradakiler olabilir. Baktığımız zaman evet arkadaşlar 240 ve 375 olması lazım arkadaşlar. Bu da ne olacak? D şıkkı olacak arkadaşlar. Burada yalnız ne yapmamız lazım? Tabii ki 1000 ile çarpmış olması lazım bunu. Çarpı 1000 olarak düşünmemiz lazım. Cevabımız D olur arkadaşlar.